Efendim günaydın. Evvela seçimlerden başlayayım. Meksika, Güney Afrika ve Hindistan. Hindistan'da beklenildiği gibi Hindu Partisi'nin lideri kazandı. İyi mi oldu, kötü mü oldu zaman gösterecek. Çünkü onun fikirleri Hindistan'ı Hindu ülkesi yapmak. Yani seküler bir Hindistan'dan uzaklaşmak. Meksika'da bir kadın cumhurbaşkanı olacak. Bu arada söyleyeyim, bu kadın başbakanlar, cumhurbaşkanları genellikle Güney küreden geliyor. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Seçilmiş ilk kadın cumhurbaşkanı İzlanda'dan oldu. 16 yıl kaldı. Gerçi Eva Peron daha önce cumhurbaşkanı olmuştu ama onun cumhurbaşkanlığı seçimle değil, kocasının yerine geçmesiyle gerçekleşti. İkinci seçim Güney Afrika'da National Congress Party gene birinci parti ama çoğunluğu kaybetti. Burada ilginç bir şey dikkatimi çekiyor. Devlet kuran partiler bir süre sonra seçim kaybediyor. Cumhuriyet Halk Partisi, Hindistan'da Kongre Partisi ve şimdi Güney Afrika. Kadınların seçilme oranı da daha çok Güney Kore'de. Gerek başbakan gerek cumhurbaşkanı olsun. İki istisna var. Birisi İzlanda, öbürü de Yeni Zelanda, Batılılarda. Yoksa kadın başbakan daha çok Güney Küre'den çıkıyor. İkinci konu Gazze. Şimdi Amerika bastırıyor, Hamas bastırıyor. Bir ateşkese giden 3 aşamalı plan konusunda. Şunu söyleyeyim. Filistin'in geleceğinde Hamas vardı. Terör örgütü olarak değil, siyasal olarak. Bakarsanız İspanya, İrlanda böyle oldu. Yani İran'ın yerine Sinn Féin geçti. ETA siyasal alana girdi. Demek ki bu iş maalesef terörle başlayıp sonra siyasete dönüşüyor. Mahkeme kararlarını bekliyoruz. Divandan ziyade ceza mahkemesi daha süratli karar verecek gibi. Gelelim Ukrayna. Amerika Birleşik Devletleri her sefer yaptığı gibi gecikmeli yapıyor bu işi. Şimdi daha uzun menzil kullanabilirsiniz dedi Zelenski'ye. Yani en azından Rus toprakları ama Ukrayna'ya saldıracak birliklerin olduğu yerlere de füze yollayabilirsin dedi. Ya bunu başından niye yap? Yani patriotları vermeyeceğim dedi, verdi. Abrams tanklarını vermeyeceğim dedi, verdi. Şimdi füze menzilini genişletti. Amerika Birleşik Devletleri müdahale ettiği yerlerde pek başarılı olamıyor. Başarılı olduğu iki yer var. Almanya ve Japonya. Ama onlar zaten sanayi toplumları ve çok özel harp sonrası durumlar. Nereye müdahale ettiyse Amerika orada başarısız olmuştur. Çünkü Amerika kendine göre düşünüyor. Yani Amerika için iyi olan Afganistan için de iyi olur demeye getiriyor. Olmaz, olmaz. Durum bu. Parlak bir durum yok dünyada. Artık iklim değişikliğinden bahsetmek istemiyorum. Gene her tarafta, dünyanın her tarafında ya seller var ya kuraklık. Ve gıda güvenliği ön plana çıkmaya başlıyor. Ne yazık ki benim ilkokulda talebeyken, hatta ortaokulda dünyada kendine yeten tarım bakımından 7 ülkeden biriydim. Şimdi galiba yetmeyen tek ülke haline geliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.